Bu şekilde bakalım cumartesi günü hangi senaryoları göreceğiz Galatasaray Trabzonspor maçında. Geçelim şimdi derbiye, Beşiktaş Fenerbahçe mücadelesine. Şuradan başlayalım Tayfun abi. E, haberlere geçmeden önce yaklaşık bir ay önce hatırlıyorum seninle şu sohbeti yaptık. Fenerbahçe'nin beş maçlık fikstürünü vermiştik ekranlara. Ee, Tedesco'nun daha yeni başladığı süreçte ve en son derbi mücadelesi vardı o sıralamada. Şunu demiştik, tabii burada Fenerbahçe'nin derbiye kadar yakalayacağı form skalası bu maçın kaderini tayin edecek noktada. Sence şu an hangi noktaya geldi o form e, skalası Fenerbahçe'nin derbi öncesi?
Derbi öncesi
Beşiktaş daha bilinen takımdı çünkü Fenerbahçe'ye göre
derbi öncesi Fenerbahçe'yi bu derbide favori yapacak noktaya kadar geldi.
diyorsun.
Evet, o noktaya kadar geldi. Bu bir bu bir gerçek.
Buradan başlayalım şimdi.
Bunun altını çizelim. Hem Fenerbahçe'nin çıkışı hem de Beşiktaş'ın inişi, düşüşü Fenerbahçe'yi bu maç öncesi favori noktasına getirdi. Ama ben her zaman derbilerde favorinin kırk dokuz elli bir oranında olduğunu düşünüyorum.
Bizim programın diğer adı, <laughs> bilinen diğer adı elli bir kırk dokuz zaten.
Yani evet. kırk dokuz. <laughs> Ama öyle bir düşünüyorum. Ve e, tarih boyunca da bu ortaya çıkmıştır. Çünkü hangi takım olursa olsun Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş derbi derken bu üç takımın kendi arasındaki tarih boyunca oynanan oyunları konuşuyoruz. Bu karşılaşmaya çıkarken başka bir motivasyonla çıkar. Bugün takıma katılmış oyuncuya bile o motivasyon aşılanır. Hafta boyunca söylenir. Bu böyledir, şöyledir diye. Yani e, geçtiğimiz haftaki sonuçlara aslında sadece veri olarak bakmak lazım. Performans olarak şeye bakmak lazım. Bunun mental yapısına bakmak lazım. Nasıl algıladıklarına bakmak lazım.
Şimdi Fanatik'teki haberi verelim arkadaşlar. Tedesco yeni hedef belirlemiş. Derbi kabusuna son vermek. Fenerbahçe'nin son yıllarda derbi performansı tabii hem e, Jesus'la başlayan e, süreçte İsmail Hoca Galatasaray'ı mağlup etmişti. Mourinho döneminde de çok derbi e, performansı iç açıcı değildi. Yabancı hocalara son on maçta yabancı hocalarla derbi galibiyeti elde edememiş. Ee, yabancı teknik direktörlerle son galibiyet yirmi bir Kasım iki bin yirmi birde Vitor Pereira yönetiminde deplasmanda Galatasaray'a karşı iki bir alınan skor. Crespo ve Mesut'un attığı e, goller vardı o maçta. Yani bu e, eğriyi e, tersine çevirmek istiyor e, Tedesco. Haber bu.
Şimdi Tedesco üzerinden okursak bu haberi karşılığını da Sergen Yalçın üzerinden vermek lazım. Sergen Hoca'nın da kariyerinde e, bayağı ciddi bir derbi performansı iyi görünüyor. Ciddi görünüyor yani.
Hı hı.
E, Şunu hemen söyleyelim. Yani e, Tedesco'nun şu ana kadar bize gösterdiği mantığı derbi başka bir maç mantığı değil. Bence Tedesco her maça nasıl bakıyorsa şu anda derbiye de öyle bakıyor.
Merhaba sevgili dostlar. Türkiye Süper Lig Haberleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere hafta sonu oynanacak Fenerbahçe'nin Beşiktaş maçı ile ilgili son gelişmelerden, adı bahis skandalıyla alınan Zorbay Küçük'ün açıklamalarından ve Fenerbahçe'deki sürpriz bir ayrılıktan bahsedeceğim. Haberlerimize başlamadan önce videoyu beğenip kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. İyi seyirler. Trendyol Süper Lig bu hafta iki dev mücadeleye tanıklık edecek. Beşiktaş, Fenerbahçe ve Galatasaray Trabzonspor. Bu hafta patlayan bahis skandalından sonra bu maçların hakemi de merakla bekleniyordu. Hatta spor medyasında bu maçların hakeminin yabancı olması ile ilgili Türkiye Futbol Federasyonu'na da baskılar yapılıyordu. Ancak bu skandala adı karışmamış hakemler bu haftaki maçlara atandı. Buna göre Galatasaray Trabzonspor maçı hakemi Cihan Aydın, Beşiktaş Fenerbahçe maçının hakemi ise Ali Yılmaz olacak. iki Kasım Pazar günü oynanacak Beşiktaş-Fenerbahçe maçı hakemi Ali Yılmaz ilk defa kariyerinde bir derbi yönetecek. Kendisine şimdiden hakem şansı diliyorum. Fenerbahçe, Beşiktaş maçı hazırlıklarını da hız kesmeden devam ettiriyor. Bugün Tedesco yönetiminde gerçekleştirilen idman, ısınma, çabukluk, koordinasyon ve pas çalışmalarıyla başladı, taktiksel ve bireysel antrenmanlarla sona erdi. Domenico Tedesco antrenmanın başında oyuncularına bu haftaki maçın öneminden bahsederek taktiksel disiplinimize bağlı kalırsak rahat bir derbi oynayacaklarını iddia etti. Bu maçın öncesinde İrfan Can Kahveci ve Cenk Tosun Saadettin Saran'a af taleplerini iletti. Domenico Tedesco ile Saran'ın dün bir toplantı yaptığı ve Tedesco'nun bu oyuncuların affedilmemesini istediği öğrenildi. Dünya Kupası'nda milli takım kadrosunda olmak isteyen İrfan'ın Beşiktaş'a gitme ihtimalinin çok zor olduğunu söyleyelim. Sergen Yalçın oyuncuyu çok beğense de Fenerbahçe bu transferden on milyon euro gelir bekliyor. Cenk Tosun ise daha fazla forma şansı bulabileceği bir takıma gitmek istiyor. Başakşehir'den Nuri Şahin'le görüşen Cenk'in ara transfer döneminde Başakşehir'le anlaşma ihtimalinin yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Nihat Kahveci bu dev maç hakkında katıldığı bir YouTube programında gündem yaratacak sözler söyledi. Sergen Yalçın'ın final maçı olduğunu söyleyen Kahveci, geçen sezon kötü Beşiktaş Mourinho'lu Fenerbahçe'yi iki maçta da yendi. Bu maçı kötü de oynasan, iyi de oynasan Fenerbahçe'yi yenemezsen şampiyonluk yarışından tamamen koparsın dedi. Tedesco'lu Fenerbahçe'nin çıkışta olduğunu söyleyen başarılı yorumcu, Fenerbahçe Avrupa'da Nice ve Stuttgart'ı, ligde ise Gaziantep'i yendi ve bu maça çok moralli geliyor dedi. Bahis skandalı ile ilgili de konuşan Nihat Kahveci, Türkiye'de zaten hakemlere olan güven kaybolmuştu. Bu iş daha çok büyüyecektir. Bu derbilere atanan hakemlerin Allah yardımcıları olsun dedi.
Zorbay Küçük de adı bahis skandalında geçmesiyle ilgili suç duyurusunda bulunmak üzere bugün adliyeye gitti. Adliye çıkışında konuşan Zorbay Küçük şu ifadeleri kullandı. Şunu çok içten ve gönül rahatlığıyla söyleyebilirim ki ben sadece hakemlik kariyerim boyunca değil, hakemlik kariyerimden önce de hiçbir bahis sitesine üye olmadım. Hiçbir bahis sitesinde hesap açmadım ve hiçbir bahis oynamadım. Sadece futbol değil, hiçbir spor dalıyla ilgili de. Bunu çok rahat söyleyebiliyorum. Şu anda gerçekleri ortaya çıkarmak için geldik. Gerekli işlemleri yaptık. Çok daha uzun, ayrıntılı anlatmak isterim ama mesleğim gereği yapamam. Buraya geldiğiniz için teşekkürler. Avukat arkadaşım ayrıntılı olarak anlatabilir. Şu an hesaplardan şikayetçi olduk. Kendi adımız olmadığı için. Benim adıma T C ile açıldığı için. Teşekkür ediyorum ifadelerini kullandı. Fenerbahçe'nin Polonyalı yıldızı Sebastian Szymanski'nin takımda mutsuz olduğu iddia edildi. Fenerbahçe'nin evinde oynadığı Karagümrük maçında boş pozisyonda kaçırdığı golden sonra taraftarlardan da tepki gören Szymanski yakın çevresine Fenerbahçe'den ayrılmak istediğini iletti. Bugünden sonra menajerine kendisine takım bulmasını söyleyen Szymanski'ye Fransa Ligi'nden de talip çıktı. Olimpik Lyon son haftalarda ilk on birdeki yerini de kaybeden Polonyalı yıldıza talip oldu. Fenerbahçe yirmi altı yaşındaki Szymanski için iki bin yirmi üç yılında Rusya'nın Dinamo Moskova takımına dokuz nokta yetmiş beş milyon euro bonservis ödemişti. Özellikle İsmail Kartal döneminde çıkışa geçen yıldız futbolcunun son dönemdeki formsuzluğu taraftarlardan tepki görünce ayrılmayı da kafasına koydu. Fenerbahçe, Szymanski için on beş milyon eurodan aşağı teklifleri kabul etmeyeceğini söyledi. Haziran iki bin yirmi yediye kadar sözleşmesi bulunan Polonyalı yıldızın güncel piyasa değeri de on beş milyon euro. Bu arada Fenerbahçe Merih Demiral için de girişimlere başladı. Geçtiğimiz haftadan beri Merih ve temsilcileriyle görüşen Fenerbahçe yetkililerinin yıllık ücrette anlaşamadığını da söyleyelim. Çünkü Merih'in takımı El Ahli, Merih'e yıllık on sekiz milyon euro teklif ediyor. Takımıyla da sözleşme görüşmelerini sürdüren Merih'in kısa süre içerisinde de karar vermesi bekleniyor. Dostlar, videoyu buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederiz. Güncel Fenerbahçe haberlerinden, maç sonu yorumlardan ve basın toplantılarından anında haberdar olmak için bizleri takip edebilirsiniz. Pazar günü oynanacak Beşiktaş-Fenerbahçe derbi maçı öncesinde de canlı yayında sizlerle birlikte olacağız. Canlı yayında hem Fenerbahçe ve Beşiktaş'ın ilk on birlerini ve son dakika gelişmelerini sizlere aktarmaya çalışacağız. Şimdiden görüşmek üzere.